Canım sıkılıyor ya. Oo, polis. İyiymiş. Oo. Lan. Oo.
Ne?
Abi bir tane dondurma alabilir miyim?
Tabii çocuğum bir.
Evet.
Tamamdır dondurma.
Hangisini alsam ya?
Hangisini istiyorsun ya?
Bilmiyorum abi.
Tamam hadi lan bir tane seç.
Ama onun yerine bari. Ne alacağım? Karışık, evet.
Karışık olan mı? Tamam hadi getiriyorum git.
Bu adam da çok asabi ya.
Tamam getiriyorum.
Tamam ya.
Bir tane
Yok abi, sende kalsın. Tamam abi ya. Kart mı yoksa nakit mi?
Senin.
Al abi. Alo kanka. Bir gün şu dondurmayı döveceğiz, tamam mı? Tamam kanka, hadi görüşürüz. Tamam kanka, görüşürüz. Nerede bela bizi buluyor ya? Ne oluyor lan? Ah. Neredeyim ben? Ay. Siz kimsiniz? Siz kimsiniz? Ay, ne oldu bana? Ne oldu ya? Siz doktor, ne oldu bana?
Kaza.
Allah. Ha, evet evet. Allah doktorun belasını versin.
Doktorum.
Aa, doktor diyor.
Ben ne yaptım?
<laughs> İşte kafamı çarptım. Ne oldu tam hatırlamıyorum ama biri bana çarpmıştı galiba, evet.
Arıyor kim olduğunu bulamadılar daha.
Tamamdır. Ben biraz dinleneceğim.
Tamam.
Ah. Ay. Biraz iyileşeceğim. Ah. Tamamdır. Tamamdır. Taburcu oldum değil mi?
Evet taburcu oldunuz. Hemen size bir kayıt. Bir dakika hallediyorum.
Tamamdır. İyi günler. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Evet. O adamı bulduğum anda var ya. Lan arabam yok.
Biz.
Kimsin?
Ben arabayla gelmemiştim ki.
Yürüyerek
Benim kafam gitmiş zaten bu doktora. Artık dikkat edeceğim. Neyse hadi gidelim. Eve gideceğiz. Ay evim evim güzel evim. Şöyle kilidimizi açalım. Tamam. Perdeleri de açtık mı? Tamam. Niye açık kalmış ya kapısını? Çok yoruldum, eve gidip yani yatağıma gidip uyuyacağım ya. Şöyle. Çok yoruldum ya. Çok yorgunum. Ama ben o adamı bulacağım. Hesabını da soracağım. Ay. Ben niye bu kadar yorgunum ya? Doktor bana bir şey vermedi mi? Of. Bacağım çok ağrıyor ya. Ay tamam. Telefonum mu çaldı az önce? Tam duyamadım. Alo. Alo. Ses ne ya? Allah Allah. Abi benim kapı. Koş koş. Uy. Ayağım. Ah. Ah, polis. Buyurun komiserim.
Selam.
Buyurun içeri buyurun. Ama sireni kapatırsanız
Tamam,
komşular rahatsız oluyor da.
tamam. Şimdi geliyorum.
Bekliyorum.
Tamam.
Tamam. Polis memuru ya. Ay da kalmamış. Ne yapalım? Dondurma verelim bari. Bakalım. Tamamdır. Buyurun.
Çay.
Çayım kalmadı ya.
Tamam. Şimdi ben buraya
İfade. Bir dakika. Kimsin lan? Kardeşim sen hayırdır? Bir dakika. Hı, evet. Evet, bacağım hala ağrıyor.
Hiçbir şey bilmiyorum. Kocaman bir yeşil arabaydı. Geldi çarptı zaten, o zaman uyudum kalktım yani. Gözümü açıp kapattığımda hastanedeydim. Evet, devam edelim. İnşallah tamamdır. Görüşürüz. Kardeşim sen kimsin lan? Ben seni banlamadım mı lan? Getir kapıyı da. Evet. Ben bunu bulacağım. Gerekirse kendim bulacağım. Neyse biraz televizyon izliyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoya kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Çok beğenilirse ne oldu lan? Bir dakika ben yapacağım. Video çok beğenilirse ikinci videosunu çekeceğiz. Beğenilmezse de çekeceğiz. Şimdilik hoşça kalın ve bay bay.